Coşkuyla akan da benim, korkuyla kalan da benim, bahçeye dalan da benim, yağmurdan kaçan da benim, alkışı alan da benim, orta parmaklar da benim, hep sona kalan da benim, en önde giden de benim, değnek yok elimde benim, efsuna gizem de benim, bazen karnı aç da benim, bazen karnı tok da benim, sade gördüğüm mü benim, bence görmediğim de benim, en uzakta yerde benim, gördüğüm kabus da benim, yazılmış tarih de benim, bekleyen ati de benim, inandıklarım da benim, inanmadıklarım da benim, hancıyla yolcu da benim, dünyaya gelen de benim, dünyadan giden de benim.